Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Necaset ve necisler hükmünde fıkhında, fıkıh, e, ehkamı e, dediğimiz gibi kaç şeyler necistir İslam'da. Necis olan şeylerden bir tanesi de gayrimüslimandır. Ama hangi gayrimüsliman? Bunu açıklamamız gerekiyor. Bu e, mukaddemeyi önce söylemem gerekiyor ki gayrimüsliman dediğimiz zaman kafirden e, bahsediyoruz. Kafir kimdir? Kafir o ki Allah'ı inkar ediyor. Ya Allah'a şerik karar veriyor. Ortak Allah'ın yanında bir başka ilaha ve Allah'a tapıyor. Ya Peygamber Efendimizin peygamberliğini kabul etmiyor. Bu nedir? Bu necistir. Şimdi burada tabii ki açıklamam gerekiyor. Tüm İslam mezheplerinin tabileri, yani tüm Müslümanlar diyelim, tüm İslam mezheplerine tabi olanların hepsi fakihlerin dediğine göre paktır. Bunlar necis değil. İlla, İlla birisi ki, o şahsi ki Ehl-i Beyt imamlarının birisine, masum imamlara küfür ede veya düşmanlık besliye veya dinin zaruri olan şeylerini inkar ede. Nedir dinin zarurileri, zaruriyatı? Mesela namazı, orucu, diğer hükümleri inkar ede. Sadece inkar etmek yeterli değil. Yani bir şekilde inkar ede ki bu inkar etmesi Allah'ı inkar etmeye, Peygamber Efendimiz'i inkar etmeye sebep ola. Yani bazen görüyorsun bazıları e, öyle öylesine bir basit olarak diyor namaz yoktur filan, namaz kılmıyorum filan. Ama bu bu manaya değil ki Allah'ı kabul etmiyor, Peygamber Efendimiz'i kabul etmiyor. Hayır. Ama birisi eğer diye namaz yoktur, Allah yoktur, peygamber yoktur, bunları inkar ederse bu nedir? Bu kafirdir ve necistir.
Ya bazen Şia ve Ehl-i Beyt mektebinin içinde olan bazı gruplar var ki bunlar gulattılar. Gulat nedir? Yani imamı Allah yerine koyuyor veya imama ilahlık makamı veriyor veya Allah'ın bu imamda hulul etmesi, dahil olması ve tecessüm etmesine inanıyorlar. Bunlar galidiler, gulattılar. Bunlar nediler? Pak değiller. Bunlar necistiler. Çünkü e, imama ve e, Allah'ın evliyalarına böyle bir ilahlık ve makamını vermek e, müşrikliktir ve kafirliktir. Şimdi gelelim bu gayrimüsliman meselesini açıklayalım biraz. Gayrimüsliman iki çeşittir. Bazıları kitap ehlidir. Hristiyanlar, Yahudiler, Zerdoşlar, Sabiiler. Bunların kitapları var. Bunlar kitap ehlidir. Fakihlerin dediğine göre, fetvasına göre bunlar necis değiller. Ama bir de ehli kitabın dışında olanlar var. Budist veya buna benzer bazı fırkalar ki bunların kitabı yok. Ve gayri yani e, ehli kitaptılar. Bunlar necistiler ve e, bunların e, yemekleri filan, elbisesi, bir, bir sürü şeyler necistir ve bundan kaçmak gerekiyor. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.